Bugün Öğretmenler Günü'dür. yirmi dört Kasım. Ee, Başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere bizim baş öğretmenimiz, bizim rol modelimiz, bütün öğretmenlerin gününü kutluyoruz, kutluyorsun. Benim bütün tavsiyem şudur ki Türkiye'nin iki tane ordusu var. Biri, birinci Türk Silahlı Kuvvetleri, ikinci Milli Eğitim Camiası. Milli Eğitim Camiası çok önemlidir. Bütün öğretmenler, ölenlerin, sağ olanların, atamayanların, iş başında olanların, bütün hastanede hasta yatanların, bütün öğretmenler günü kutluyorsun. Ve benim bir tavsiyem var. Bütün çocuklar nutuk okusun, tavsiye ediyorum. Benim tavsiyem budur. Bütün çocuklar her eve, her aile reisi bir nutuk alsın. Bu nutuku muhakkak çocukların okuması lazım. Bizim eğitime çok ihtiyacımız vardır. Çok önemlidir ve eğitime e, çok önem vermemiz lazımdır. Bir de her çocuk, her çocuğa okulda bir öğün yemek vermelerini tavsiye ederim. Bizi yönetenlere rica ediyorum, istirham ediyorum.